Sırada aşiret paket diye dillere destan olan Passat B sekiz multimedyamız var. Radyo menü. Bluetooth menü. İnternet üzerinden bağlanan yol yoğunluğunu dahil gösteren navigasyon menüsü. Ayrıca cihazımız Apple CarPlay ve Android Auto'da desteklemekte, bağlantı olmadığı için gösteremiyorum. YouTube'daki diğer videolarımızdan ve Apple CarPlay'in nasıl kullanıldığını detaylı şekilde anlattım.
Netflix menü.
YouTube kanalımızdan bilgi edinebilirsiniz. YouTube menü. Tabii ki video sırasında internet bağlantısı olmadığı için açılmıyor. İnternetsiz Yandex navigasyon uygulaması. Full H D video oynatma özelliği. H D geri görüş kamerası özelliği ile müşterimize yeni cihazını iyi günlerde kullanmasını dileriz.